Bunun için Allah'tan başka çağırabildiklerinizde çağırın. Hayır, onlar bilgisini kavrayamadıkları ve yorumu da henüz kendilerine gelmemiş olan bir şeyi yalanladılar. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Ama zalimlerin sonunun ne olduğuna bir bak. Onların arasında hem ona inanacaklar hem de onu inkar edecekler vardır. Ama senin Rabbin bozgunculuk yapanları en iyi bilendir. Eğer onlar seni yalanlayacak olurlarsa de ki, benim yaptığım bana, sizin yaptığınız size aittir. O halde siz benim yaptıklarımdan sorumlu olmadığınız gibi, ben de sizin yaptıklarınızdan sorumlu değilim. Onların arasında sana kulak verip dinleyenler de vardır. Ama sağırlara, üstelik akıllarını da kullanamıyorlarsa sen nasıl işittireceksin? Onların arasında sana bakanlar da vardır. Ama körleri, üstelik basiretleri de yoksa sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Kuşkusuz Allah insanlara hiçbir şekilde zulmetmez. Ama insanlar kendi kendilerine zulmetmektedirler. Onları bir araya toplayacağı gün, sanki onlar dünyada sadece gündüzün birbirleriyle görüşüp tanıştıkları bir saati kadar kaldıklarını sanırlar. Allah'ın huzuruna çıkmayı yalanlayıp doğru yolu tutmamış olanlar en büyük ziyana uğramışlardır. Onları uyardığımız şeylerin bir bölümünü sana göstersek veya bundan önce seni vefat ettirsek de sonunda onların dönüşü bize olacaktır. O zaman Allah onların yaptıklarına da tanıklık edecektir. Her toplumun bir elçisi olmuştur. Kıyamet günü elçileri yanlarına geldiğinde onlar hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın aralarında adaletle hüküm verilecektir. Onlar, eğer doğru söylüyorsanız bu vaat edilen azap ne zaman gerçekleşecektir demektedirler. De ki, ben kendime bile Allah dilemedikçe ne bir zarar verebilirim ne de bir yarar sağlayabilirim. Her toplumun bir süresi vardır. Süreleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilirler ne de öne alabilirler. De ki, söyler misiniz ya onun azabı size gece ya da gündüz gelecek olursa o zaman ne yaparsınız? Hele suçlular azabın gelmesi için niçin acele ediyorlar? Siz